Bir de erkek adam ağlamaz ne demekse, gülen ağlar tabii. Eğer gülüyorsa ağlar. Esasen ağlamasını bilmeyen gülmeyi ne bilsin. Gece ağlayıp gündüz gülen diye tarif edilmiştir doğru insan, örnek insan ya da içi ağlarken yüzü gülen diye tarif edilmiştir. Öyle ki hüzün galiptir fakat yüzünden tebessüm de eksik olmaz. Gözlerinde iki damla yaş, yüzünde tebessüm. Oysa en yumuşak olan, en naif, en kırılgan olan aslında en güçlüdür. Bakın suya, su yumuşacıktır, bir rengi yoktur, bir şekli yoktur, köşeli değildir. Döktüğün her delikten içeri girer, çukura dökersin gider, ısınır buharlaşır, soğutursun donar ama niteliği değişmez. Siz onu bükemezsiniz, kıramazsınız, sıkıştıramazsınız, ona hiçbir şey yapamazsınız. Kurşunlasanız, baltayla vursanız ona bir tesir icra edemezsiniz. Halbuki o size her şeyi yapar, varlığıyla hayattır, yokluğuyla ölüm. Yani onun yumuşaklığı zaafına değil, kuvvetine delalet eder.